Evet, KASAD Başkanı stüdyomuzda Alican Duran, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Tabii ki biraz cari denge tarafındaki bu açık tabii dikkat çekici.
Ne demek?
Dolayısıyla işte ihracatçıların durumunu da konuşuyoruz ama oradan başlamak isterim. Biraz tabii sizin sektörde özellikle işler nasıl gidiyor? Karton ve ambalaj sanayi ihracat tarafında özellikle hedefleri tutturabiliyor mu? Tutturabilecek mi? İlk 6 ayı değerlendirelim.
Öncelikle teşekkür ederiz. Şimdi ihracat, ithalat dengesi zaten her ülkenin en büyük sıkıntılarından biri ki keza Türkiye net bir ihracatçı ülke olma yolunda gitmesine rağmen ne yazık ki cari açık verme konusunda da pek başarılı olduğu söylenemez. Rakamlara baktım 2022'de Türkiye ilk 30 ekonomi içinde ithalatta en çok büyüyen ne yazık ki. Halbuki ihracatta 20.yiz. Dolayısıyla burada verdiğimiz zaten ters rasyo bizim dezavantajımıza yürüyor. Burada tabii çeşitli farklı sektörlerden kaynaklı bu. Ama sonuçta Türkiye ekonomisi bir bütündür. Hepimiz bunun içindeyiz. Ambalaj da zaten tüm sektörlerin hepsinin yansımasıdır sonuçta. Çünkü biz yani karton ambalajı gidip de kendi kendimize üretmiyoruz. <laughs> Diğer sektörler kendi taleplerini oluşturuyorlar. Biz de hem ambalaj tüm türevleri hem de karton ambalaj olarak gelen bu şeye yanıt vermeye çalışıyoruz talebe. Dolayısıyla yani bu temel sorunumuzu zaten çözmek hepimiz açısından önemli. Ama ambalaj ve karton ambalaj kanadında şöyle bir avantajımız var. Biz cari fazla veren çok nadir sektörlerden biriyiz. O yüzden bu anlamda ülke ekonomisine katkımız gerçekten önemli ve pozitif. Yani bu açıdan gerçekten pozitif ayrışan bir ekonomiyiz ki gerçekten bu anlamda sanayicimiz iyi çalışıyor, ileri vizyonlu hareket ediyor. Günü kurtarmak yerine daha orta vade ve uzun vadeli planlar yapmaya çalışıyor. Ki yani bizim önümüze Avrupa topluluğu Polonya seti gibi bir set koydu. Bu da nedir diyeceksiniz. Avrupa topluluğu son 10 yılda Polonya'ya son derece büyük yardımlar yaptı. Yani bu da nedir? Mesela bir Alman şirket gitti Polonya'ya yatırım yaptığında %75'ini Avrupa topluluğundan bedelsiz olarak geri aldı. Tabii ki Polonya hükümeti de bunu aynı şekilde karşılayarak işte arazi, vergi indirimleri, sosyal sigorta avantajları, altyapı, enerji gibi böyle son derece haksız bir rekabet ortamı yarattılar. Yani buna rağmen son 10 yılda Avrupa'daki karton ambalajın en büyük büyümesi yüzdesel olarak Türkiye ve Polonya'dan geldi. Yani Polonya zaten biraz steroidli olarak bu işi yaptı ama Türkiye gerçekten hak ederek, çarpışarak yani son 10 yılın finansal durumunda biliyorsunuz yani şirketler gerçekten özel sektörün kendi başarısını burada da mutlaka bahsetmeden geçmemek olmaz. Çünkü gerçekten çok haksız bir rekabet oluştu. Yani
Burada tabii uzunca bir süredir hep korumacılık politikalarını ya da Avrupa'nın tabii kendi içerisinde değil mi imalatı özellikle tutma çabası, Doğu Avrupa'ya kaydırma gibi trendleri hep izliyorduk.
aynen. Yani Polonya dememdeki neden gerçekten sadece Polonya'da bunu çok özel bir şekilde yaptılar.
Hı hı.
Yani burada herhangi bir makineyi diyelim ki 1 milyon euroluk bir baskı makinesi alınacak. Yani 1 milyon euro pek bir makine yok da rasyosel olarak söylemek açısından bunu Polonya'da bir Avrupalı yatırımın 750 bin eurosunu Avrupa topluluğundan geri alırken Türkiye'de ise işte 1 milyon euroluk makine üzerine ne kadar finansman geldiğini işte az çok hesap edebiliyorsunuz yani ve bunun hepsi de özel sektör üzerinde.
Hı hı. Tabii. Bu arada şimdi tabii biz de hani Türkiye olarak çok fazla aslında destek ihracatçıya verildiğini, imtiyaz sağlandığını görüyoruz ama tabii son kurumlar vergisindeki işte düzenleme, KDV düzenlemeleri vesaire derken burada tabii bazı şirketlerin önümüzdeki dönemde zorlanabileceği de konuşuldu. Fakat nette ihracatçı olan şirketlere, ki siz az önce cari fazla veriyor dediğiniz için orayı değinmek istedim. Vergi tarafında yine bir kolaylık da sağlanıyor. Etkileyecek mi sizi?
Yani ihracatçıya yapılacak her pozitif yardım tabii ki önemli. Neden? Çünkü şu geçtiğimiz dönemde özellikle düşük kur politikasından dolayı çok büyük yara alındı. Yani enflasyonun %30, enflasyon demeyelim de giderlerin %130'a kadar artmış olduğu yerde %40 dövizin artmış olması zaten tamamen ihracatçı çok aleyhine bir durum oluşturdu.
Hı hı.
Kontratlardan çıkmak da öyle kolay değil. Yani biz sattığımız sonuçta uzay bilimi değil. Yani hepimizin sattığı, biz karton ambalaj satıyoruz. Türev diğer ambalajlar da aynı şekilde. Bu kontratları bir kere kaybettiğinizde bir daha geri alabilmek gerçekten çok zor. O yüzden ihracatçı ambalaj şirketlerimiz daha çok zarar etmeyi bile göze alarak bu dönemi atlatmaya çalıştılar. O yüzden kurun bir kere olması gerektiği yere gelmesi en azından hepimizi rahatlatıyor.
O dönem biraz zorluyordu sizi.
Tabii. Yani bir de şöyle şimdi vergisel olarak şimdi 2022 çok enteresan bir yıl. Yani 2022'ye baktığınızda inanılmaz cirolar, inanılmaz karlar. Yani ambalaj, karton ambalajda da, ambalajda da her sektörde bunu görüyorsunuz.
Enflasyondan arındırınca da aslında karlıydı.
Yine değil, tabii o kadar değil ama yine değil. Ama 2023'e geldiğinizde de tam ters bir şey görüyorsunuz. Çünkü bu sefer de talep düştü, resesyon başladı. Hatta stagflasyon dediğimiz terimi de ne olduğunu öğrenmeye başladık hep birlikte. Enflasyonla birlikte küçülen bir ekonomi görüyoruz. Bu sadece Türkiye değil, Avrupa'da ve dünyada da benzer durumda. Böyle olunca tabii bir anda 2023 bilançoları bambaşka bir hal aldı. 2022'de bu kadar uçup kaçan sektörler ne oldu da 2022'de bu hale oldu? İşte aslında ben şöyle anlatmaya çalışıyorum bunu. 2022 ile 2023'ü tek bir yıl gibi ele almak lazım.
Çünkü ne 2023 bu kadar iyi bir yıl, ne 2022 bu kadar kötü bir yıl. Yani bunları yani ilk 6 aylıklar gibi düşünmek lazım. Yani 2022 ilk 6 ay, 2023 ikinci 6 ay gibi bakmak lazım. Bu ikisini beraber değerlediğimizde aslında çok daha mantıklı bir şey göreceğiz. Çünkü bütün ham maddenin veya talebin veya enflasyonun tüm olumlu etkisi gitti 2022 bilançolarına girdi. 2023'ün bütün negatif tarafı da bu 2023 bilançolarına yansıdı.
Tabii. Şimdi bizde mesela gıda enflasyonunu konuşurken bile karton ambalaj tarafını mecburen konuşuyorduk. Orada tabii ki inanılmaz küresel tarafta da ham madde fiyatlarının artması vesaire bunlar geride kaldı gibi gözüküyor ama şimdi tabii kur hareketi de var.
Doğru.
Bu da işin ayrı bir tarafı. Ona da değinelim isterseniz.
Ya şöyle diyelim, şimdi biz kartonu dünyasını ikiye ayıralım. Bir tanesi geri dönüştürümlü kartonlar, biri de %100 selülozdan yapılanlar. Geri dönüşümlü kartonlar Türkiye'de zaten yeteri kadar yatırım var. Yeni bir tane daha geldi. Gayet iyi durumdayız orada. Orada fazla veriyor durumdayız zaten. Ama %100 selülozdan olan karton ne yazık ki Türkiye'de üretilmiyor. Dolayısıyla da bu böyle çok ciddi montanda yüz binlerce ton ithal edilen bir ürün. Böyle olunca da özellikle geçtiğimiz bu Covid pandemi sonrası bu panik ekonomisi diyorum ben ona. O bölümde bizim yıllarca ortaklık yaptığımız karton şirketleri Avrupalı Türkiye'ye mal vermediler. Yani çünkü arz ve talepte çok büyük bir dengesizlik vardı ve onlar da kendi yakın pazarlarını tercih ettiler. Yani bunun mali bedelle alakası yok. Tamamen stratejik bir karar aldılar. Tabii bu bizi bir anda yani 30-40 yıldır beraber iş yaptığımız insanlarla çok ciddi bir sıkıntıya soktu. Ne yaptık bu durumda? Uzak Doğu'ya yöneldik. Tabii Uzak Doğu'da her şeyde olduğu gibi Çin'de devasa kapasiteler var.
Tabii.
Ama onlar da bundan çok büyük faydalandılar. Yani sizin aslında gıda ekonomisinde bunu söyleyeyim görmenizin nedeni Uzak Doğular evet bunu tedarik ettiler ama hangi fiyatla?
Evet, orada da tabii etkisini hissetmişizdir eminim hepimiz.
Aynen, aynen.
Peki şimdi ihracat pazarları için bugün gelen İsveç, işte NATO üyeliği vesaire kapsamında da bakınca ilişkilerde iyileşme vesaire beklentiniz nedir? Onu da sormak isterim. Gündeme atlamayalım. Bir de tabii en çok ihracat pazarınız neresi? Nerelere gönderiyorsunuz özellikle ve uzak pazarlara açılma stratejiniz nasıl? Biraz da o çerçevede konuşalım.
Tamam, sırayla cevap vereyim. İsveç pazarı bizim için ham madde olarak az evvel bahsettiğim bizi yarı yolda bırakan ham maddeciler.
Biri mi?
<laughs> Evet, baş olanlarından biri.
Tam yaraya böyle tuz basmışız peki.
<laughs> Aynen. İnşallah bundan sonraki süreçte biraz daha olumlu olurlar bu tip krizlerde.
Düzelecek mi? Hı hı.
En büyük pazarlarımız 2023 itibariyle ilk 5 pazarımız İngiltere, Almanya, Irak, Amerika ve Fransa.
Amerika gün geçtikçe artıyor değil mi? Pek çok sektörde bunu çünkü duyuyoruz.
Evet.
O yüzden ekstra bir merak ediyorum.
Amerika tabii beklendiği üzere artık Çin'le olan stratejik ortaklığını yavaş yavaş sonlandırma tarafında ve dolayısıyla bizim ambalajda Avrupa, yani dünyanın en büyük alıcısı Amerika.
Tabii. Hı hı.
Dolayısıyla Amerika ile bizim ilişkileri geliştirmemiz Türk karton ambalaj açısından bambaşka bir yol ve boyut getirir. Bütün amacımız da bu zaten. Yani şu anda bütün stratejilerimizi özellikle tabii ki sadece değil miyim ama en önemlisi Amerika, çünkü oradaki boyutlar, yani Türkiye karton ambalajını gerçekten 2'ye 3'e katlamamızı çok rahat getirebilecek boyutlarda. O yüzden ona özel önem veriyoruz diyelim. Ama Amerika dediğiniz gibi genelde de şu anda genel kendine bir partner arayışında sektörlerde Türkiye karton ambalajı çok gelişmiş durumda. Yani Amerika çok rahat hizmet verebilecek durumdayız. Yeter ki işte o ilk o kimyayı oluşturmak biraz.
Evet, burada dediğiniz gibi hani ithalat tarafında da aslında sorunlu yerlerde doğru yatırımlar yaparak hani orayı da aslında düzeltmek bir noktaya kadar en azından mümkün olabiliyor ama yatırım tabii orada çok kıymetli. Exim Bank tarafında kanallar açıldı mı?
Evet, yani düzelme var diyelim.
Düzelme var mı?
Yani haksızlık da etmeyelim. <laughs> Ama tabii ki bu sene zor bir sene. Yani bu sene gerçekten nakit akışı en önemli konu. Nakit akışını kontrol edemeyen şirketlerin işleri çok zor.
Tabii.
Yani bu ister ambalaj, ister ne olursa olsun gerçekten biraz zorlayıcı bir sene olacak yani.
Hı hı. Çünkü pandemi döneminde aslında özellikle yine sermaye gereksinimi çok arttığında geri dönüşüm tarafı çok çare olmuştu aslında, değil mi? Hatta bu çok da tartışılıyordu. Ama bir anlamda da aslında sektörün pek çok ihtiyacını da karşılıyordu. Var mı orada bir gelişme? Yani eskiye dönüş mü diyeyim yoksa pandemi kazanımları korunuyor mu?
Ya bence orada yani geri dönüşümlü kağıt ve karton konusunda Türkiye çok ileride bir durumda. Yani geri dönüşümün toplanması ayrı bir konu ama bunu işleme konusunda kağıt ve karton olarak gerçekten o teknoloji var.
O teknoloji var.
Ama tabii ki geri dönüşümün kendisi o bambaşka bir konu. O her zaman gelişmeye açık.
Tabii. Ve önümüzdeki dönemde dolayısıyla belki burada da gidilebilecek mutlaka yol vardır.
Tabii yani yeşil, biliyorsunuz yeşil ekonomi şu anda yeşil dalga bütün Avrupa'yı kasıp kavuruyor.
Tabii.
Yani Z kuşağı farklı. Yani bizlerin kuşağından daha hassaslar çevreye karşı. Dolayısıyla markaları bazı yaptırımlara zorluyorlar. Bundan dolayı da bu yeşil dalga konusu Brüksel'de biliyorsunuz işte bütün lobiler orada çalışıyor. Ve çok ciddi şu anda bu konuyla alakalı baskılar var diyelim.
Evet. En azından biz de bu yeşil dönüşümün enerji maliyetlerini kısmak adına hani yenilenebilir enerjiye dönüşü, değil mi?
Bu da bir tarafı. Çok parametresi var. Ne yazık ki bunu kontrol etmesi çok kolay değil.
Çok.
Ama şunu söyleyebilirim. Sonuçta karton selüloz bazlı bir ürün. O yüzden doğada 5 ay içinde çözülebilen bir şey. O yüzden yani bizim daha avantajlı olduğumuz bu anlamda söylenebilir. Ama bence tüm ambalaj sektörü zaten bir değişim ve gelişim içinde şu anda.
Evet.
Bu yeni yeni pazarları ve yeni trendleri iyi okuyan tüm ambalajcılar çok daha ilerlerler yani.
Peki. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Alican Duran'ı ağırlamış olduk efendim. Böylelikle 30 dakikayı noktalıyoruz. Saat 14'te tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.